Bakayım. Bakayım.
Anneye bak.
Tante, evet tata dedi. O yer açıyorlar sana. O, o ablanın. Hey. Tam burası yapma yeri ya. Gel bakayım, arabalar geliyor burada, gel.
Aferin lan.
Aferin Mertçe.
Öğrenmişsin.
Aa, Mertçe aferin. Aa. Goed zo. Asansör. Gel. İkideyiz değil mi? Hey. Biz hep beraber ailece Eindhoven'a geldik. Eindhoven'ın çarşısına geldik daha doğrusu. Hava güzel, o yüzden hepimiz ceketsiziz. Hep böyle kalsa. Hani böyle böyle ince kazak, ceketsiz. Bu havaları çok seviyorum. Oo, Melis. Ay evet. Emert'e bıcı bıcı yapacak mı?
Mert'in hoşuna gider zaten.
Ya evet diyor. <laughs> Ya. Ama yavaş yavaş havalar da soğuyor. Birkaç gün önce de çok soğuktu yani ceketsiz de dışarı çıkılmıyordu. O yüzden şimdi hani bir gün sıcak bir gün soğuk. Kış da geliyor yavaş yavaş. Çocukların da kış ceketleri yok. Geçen senenin kış ceketleri küçük geliyor. O yüzden e, hep beraber böyle büyük çarşıya gelip çocuklara kış ceketi alalım dedik. İlhan da kendine de bakacak. Bakayım Melis. Çok yakıştı. <laughs> Ya. <laughs> Zara'dayız. Yerim seni. Çantanın güzelliğini görüyor musunuz? Sos sos. Efendim, Deysa.
Ya ben benim gözüme inanacaksın.
Bu bir beden.
Ben sana dedim daha giymeden dedim ben sana küçük gelecek.
Anne mag ook een jasje?
Sana da alacağız bir tane kızım.
Bakayım oğlum. Bakayım oğlum. Babaya bak.
Nada.
Mooi.
Güzel değil mi o?
Ya.
Klant bij de kinderkassa gevraagd, dank je.
Dur dur. Wacht even. Wacht even. Wacht even.
Güzel güzel. Kalın da ha.
Çok sıcak tabii.
Evet çok sıcak tutar.
Aşırı sıcak.
Dit is voor grote jongetje. Kan je passen die?
<laughs> Taktın mı? Aferin, güzel oldu.
Hé, hey, dacht ik, wat mooi deze. Kijk, deze past.
Çok güzel. Anneye bak, anneye bak, anneye bak.
Oy, yerim seni.
Mooi hè?
Kendisi giy. Dur oğlum.
Mooi hoor. Deze is echt mooi hoor.
Bakayım. Bakayım.
Anneye bak.
Kijk eens, Anne, mooi hoor.
<laughs>
<laughs> İstemez öyle.
Giyer mi?
Mooi hoor.
Hayatta giymez. Şu griyi versene.
Kızım sen onu nereden buldun?
Mooi.
Bunlar küçük aşkım. Gel sen de bunu giy gel. Bu da mavi. İkiniz de maviş olursunuz. Gel.
Kom maar.
Şu yandan göster, arkadan göster. <laughs> Sen
Ah.
Okey, güzel.
Laat je niet doen.
Onu alalım. Sen o cekete mi bakıyorsun?
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Ja.
Yoruldun mu? Domino pizzaya bakar mısın? Pizzanızı bu meydana bile getiriyorlar. Melis ve Mert'e ceket bulabildik. İlhan orada bulamadı. Başka bir yere bakıyoruz. Ama önce yemek yiyeceğiz. Çocuklar da acıkmıştı. Biz de bayağı acıktık. Da buraları pek bilmediğimiz için geziyoruz. Hani çarşının içinde nerede bir yer olabilir diye. Aa, benim ayakkabılarım buradan. Ex, ex, extra Star. Benim dizüstü çizmelerim var. Onları buradan almıştım. Tekrar gelmişler, görüyorum. Güzel, ben seviyorum. Güzel çantaları da var. Sen çanta da aldın mı hiç oradan?
Nee.
Sadece ayakkabı. Bakarız. Bakarız yani. Bakarız tabii ki.
Mag ik dit vinden, Anne? Ik wil bus vinden.
Binecek mi?
Ja, ik wil een bus vinden.
Mert görmedim hala onu. <laughs> Yolculuk nereye? <laughs> Buraya oturamadı. Burayı beğendi. Güzel sür ha Melis. Duy da. Duy. Ha, Mertçi mi sürüyor şimdi? <laughs>
Ya ne ara geçti oraya hergele bak.
Evet. Hay Allah.
Melis kalkınca da.
Orada bir şey attılar.
Evet. Mertçi. H and M'deyiz. İlan bakıyor. Arabaya geri geldik. Gel.
Maymun.
Saat dört buçuk oldu. Ve biz arabaya doğru gidiyoruz.
Aa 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 aa.
Isırdı mı? <laughs> Ya parmağını ağzına sokarsan ısırır çocuk.
Tipi.
Hey, değil mi? Büyük ihtimalle zaten yollarda trafik olacak. Çok da geç eve gitmeyelim. Mertçi, uyuma oğlum. Oğlum.
Ik zei toch.
Hey.
Zorla gülecek bir de.
Oğlum biraz sonra uyuyacağız zaten.
Hij kan niet wachten. Het is vijf uur.
Hey. Kıtık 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 kıtık. Hey oğlum.
Ben uyan
Dan gaat zo weer wegvallen.
Ay kıyamam.
Kijk.
<laughs>
aradım yapı.
O kadar yoruldun mu oğlum?
O kadar değil.
Uyku sevmesin.
Yoruldun mu o kadar? Ha.
Ya kan hiç yapı.
Gitti yine, kafa gitti.
Ne kafaya bak.
Bebek kafa.
<laughs> Diyor.
Ay kıyamam ya. Saat şu an beş. İki saat sonra zaten yatacaklar. Şimdi arabada uyursa o zaman biraz sonra uyumaz. O yüzden uyumasaydı daha iyi olurdu.
Uyur aslında ya.
Uyur ama uyur yine.
Banyo falan yapar çünkü bayağı yoruldu.
Evet, banyo yaptıracağız. Birazcık daha yorarız. Banyo vakti. Çocuklar banyolarını yaptılar. Bizim alışverişimiz. Ya o senin ya.
Anne mag die aandoen?
Tamam. Burada tel var, demir var.
Deze.
O yüzden e, böyle duruyor. Bu terlikleri de Melis'e almıştık. Bu, bir de bu ikisi. <laughs> Mert de bunları hiç ayağından çıkarmıyor.
Aa,
Kendisi getiriyor. Hani bana giydir gibisinden. <laughs> Havaya kalktı değil mi?
Çocuklar uyudu. İlhan maç izliyor. Beşiktaş maçından televizyonda vermiyorlar galiba.
T V Bu Spor.
T V bu spor mu?
Evet.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Bir Türkiye.
Benim tipim kaymış. Çok hızlı bir şekilde e, aldıklarımızı göstereyim dedim. İlk önce Zara'dan başlayacağım. Zara'da böyle bir set almıştım. Bir tanesi choker, onu şimdi taktım. Bir tanesi böyle bir kolye, onu da takayım. İkincisi de böyle bir kolye. Burada yıldız var. Burada da bir tane ay var. Sonra Zara'dan Melis'e gösterdiğim o mavi ceketi aldım. O şöyle kalın fermuarlı. Kapüşonu da var. Burada fermuarları var ve burada var ama hani çocuk bunları ne <laughs> kullanacak ki? Süs diye. Şöyle çok kalın olması hoşuma gitti özellikle. Bir de kardeşiyle ikisi de mavi giyinseler istedim. Bu Melis'e, bu da Mert için. Mert'inki de böyle kalın bir ceket. İçi bordo renk. Şöyle gösterdim de içi bordo renk. Şöyle. Bunun kapüşonunda tüyleri yok. İkisinde de zaten mağazada giydirdim. Ee, baktık ikisi de güzel oldu. Maviş maviş gezerler. Sonra H and M'den İlhan. İlhankini de göstereyim. Normalde hiç göstermiyorum ama bu sefer göstereyim. İlhan kendisine böyle basic shirtler aldı. iki tane. Bir tanesi krem rengi. Kocaman, az önceki <laughs> ekranı sığıyordu, bu sığmıyor. Ben de şöyle yeşil renkli basic şeyler. İlhan bunları giymeyi çok seviyor. Bunlardan aldı, beğendi, aldı. Sonra Primark'a girdik. Primark'tan aldıklarımızı göstereyim. Primark'tan Mert'e bir tane daha kışlık ceket aldım. Melis'in bir tane daha kışlık ceketi var çünkü geçen seneden kalma. O hala oluyor çünkü büyük almıştık onu. Onu giyer, bir de bunu giyer. Hani değiştirebiliriz arada sırada. Kırmızı aldık Mert'e. Bu da kalın ama hani diğeri kadar kalın değil. O gerçekten kış kışlık. Bu birazcık daha ince ama yine kış ceketi. Lastikleri var soğuk girmesin diye. Bunun kapüşonu tüylü. Şöyle içini de açayım göstereyim. Ve içi de böyle. Normalde fiyatlarını söylemiyorum. Sonra bana yorumlarda niye fiyatlarını söylemediniz <laughs> diyorsunuz. O yüzden bu sefer söyleyeceğim. Ki bilmiyorum Hollanda'daki fiyatlar yurt dışında, Türkiye'de, Almanya, başka ülkelerdeki aynısı mı diye. Ama bu ceket, Melis'in bu ceketi kırk yedi euro doksan beş kuruştu. Sonra Zara'daki, sonra Mert'in ki on dokuz euro doksan beş kuruştu. Primark'taki bu yirmi euroydu.
İlhan'ın e, İlhan'ın aldıkları tanesi on beş euroydu. Sonra Primark'tan Mert için tulum aldık. <laughs> Bunu İlhan çok beğendi. Mert için iki tane eşorf, eşofman. Bir tanesi bordo renk, bir tanesi de ikisi zaten birlikte satılıyorlar. Krem rengi. Bunun iki tanesi ne kadar? yedi euro. İki tane gömlek. Bir tanesi bu. Şöyle da şöyle mavi kalpli bir tane gömlek. Ve bir tane de hırka. Bu hırka ne kadardı? Bu hırka on sekiz euroydu. Oh, bunlara bayılıyorum. Ve Primark'ta şu an bunlardan rengarenk çeşitli modellerde bir sürü bir sürü var. Yani hiç seçemeyeceğiniz kadar opsiyon var şu an Primark'ta bunlardan. Ben bunu seçtim. Çok hoşuma gitti. Şöyle gösterebilecek bir. Altımda pijama var. <laughs> Gösterebilecek miyim? Çok rahat oluyor bunlar. Hadi. İlhan maç izliyor. Sımsıcacık. Ben çok seviyorum. Kışın yani bunları böyle giyeceksin. Ben çok seviyorum. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.